Arkadaşlar merhaba. Bugün size ameliyat öncesi dikkat etmemiz gereken birkaç husustan bahsetmek istiyorum. Ameliyat tarihinden 2 hafta öncesinde eğer kullanıyorsak sigara ve alkol kullanımını bırakıyoruz. Yine kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsak ameliyat tarihinden 10 gün önce bu ilacı kullanmayı bırakıyoruz. Yerine bazı durumlarda iğne tedavisi önerebiliyoruz. Ameliyat sırasında kanamayı arttırabildiği için bazı yiyecek ve içeceklerden uzak duruyoruz. Bunlar zencefil, zerdeçal, karabiber, sirke, sarımsak, yeşil çay. Bunlardan mümkün mertebe uzak duruyoruz. Kadın hastalarımız için genellikle mens periyodunda ameliyat olunmasını önermiyoruz. Ancak mecburi haller durumunda mens periyodunda da ameliyat olunmasında herhangi bir engel yoktur. Ayrıca ameliyat tarihinden bir gece önce, gece 12'den sonra hiçbir şey yiyip içmiyoruz. Sigara alışkanlığı olan, kahve tüketmeyi seven hastalarımız bazı durumlarda hastaneye aç gelmiyor. Sigara kullanıp kahve içip o şekilde gelebiliyor. Bu durumda ameliyatlarını yapamadığımızı belirtmek istiyorum. Muhakkak hastaneye aç, hiçbir şey yiyip içmeden gelmeleri gerekiyor. Teşekkürler.